Kuzey. Sefer beni de aç. Kuzey.
Yavaş. Ya ne yapayım?
Hadi yavrum hadi 10 saatte.
Oğluma bir şey olmasın Allah'ım. Gül bacım nedir bu başımıza gelenler ya? Hanife. Oğluma bir şey olursa beni de gömün. Hiç olmazsa anasının koynunda yatsın.
Ay tövbe de Emine teyze öyle deme ya. Kardeşim iyi olacak merak etme sen.
Nedir bu başımıza? Şimdi Şeref amca var mı bir haber haber?
Ya bilmeyeyim oğlum, biz de yeni geldik işte.
Ya doktor falan bir şey demedi mi Kuzey'le alakalı?
Ya bilmeyeyim oğlum, bilmeyeyim işte.
Bari yaşayayım onu söyle, yaşayayım ya.
Ulan bilmeyek dedim ya, bilmeyek ya. Allah Allah, kızlar aradı da o hayatı tehlikeye atlatmış, odaya çıktı dedi o kadar. Hepsi bu.
Şeref amca biliyormuşsun işte, hepsini biliyor. Niye demiyorsun ya bize?
Allah Allah ya.
Ne istiyorsun bizden ya sen? Kuzey! Yettim pampam!
Ya
Şeref, Feride beni aradı telefonda. Fabrikada bir patlama olmuş.
Ya bırak Ulan babası da oğlu da birbirinden Ulan bırak
Ondan sonra yangın. Orada ne işi vardı? Sabotaj mı bu ya?
Seni çok seviyorum Kuzey. Seni çok seviyorum. Allah'ım seni bana bağışladı. Çocuğumuza bağışladı.
Evet.
Sana bir şey olacak diye o kadar çok korktum ki.
Evet.
Evet mi? Ne ulan takılmış plak gibi evet evet deyip duruyorsun.
Evet.
Kıyamam, duyamıyor. Anlamıyorum da diyemiyor gururundan.
Madem her şeye evet diyor. Babacığım. Babacığım. Babişko. Ha, bir şey sorabilir miyim? Ölümlü dünya. Bugün varız, yarın yokuz. Ben diyorum ki Legolas'ımla evlenmek için daha fazla beklemeyeyim. Gideyim hemen nikah basayım. Ne diyorsun? İzin veriyor musun ha?
Evet.
Bravo. Aşkım, an itibariyle küçük kızımızı Legolas'a verdin.
Hadi be, hainler.
Kuzey! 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 Baba!
Benim güzel pampam, benim canım pampam. Sen kalk da ben yatamam benim güzel pampam. Ateşler içinde kalmış, eğer yıldız olmasaymış, kavrum kavrum kavrulacakmış benim güzel pampam. Ne işin var tersanede? Okey oynuyorduk kahvede. Niye böyle kimse bırakıp gidiyorsun? Benim güzel pampam. Pampam.
Abi, abi kurban olayım bak kalk. Aha ezdin adam mı?
İyi mi? Oh, böyle pergel gibi durunca ayağı yok sandım. Çok kötü bir pozisyon. Oğlum seni kaybettim sandım. Ben çok kötü oldum oğlum ya. Şuramda bir sızlama bak, tam böyle göğsümün iki arasında. Hala da geçmiyor, hala devam ediyor, anlamadım ama çok kötü oldum Kuzey.
Evet.
Oğlum senin ne işin var ya tersanede falan ha? Oğlum biz ne güzel orada okey oynuyorduk. Çok güzel bir dörtlü kurduk kızlar. Ben çatır çatır her el okey atıyordum. Sorun babanıza yani. Sen tamam okeyde çok iyi değilsin belki ama en azından tek parça halindeydik oğlum.
Benim yüzümden. Ay, ay benim yüzümden, benim yüzümden oldu.
Ay başladı yine.
Hayır. Benim yüzümden ya. Benim hissetmemem yüzünden. Hissettim ama geç hissettim yani. Sanırım bu patlamanın etkisiyle oluşan enerji hissetmeme engel oldu bir şekilde benim yüzümden.
Abi boşuna konuşma. Ay. Boşuna konuşma, seni duyamaz.
Niye duymuyor ki?
Babamın kulakları geçici olarak kapsam alanı dışında.
Kulaklarıma. Olur mu ya öyle şey? Size numara yapayım. Bakın şimdi. Kuzey! Siz ordululaştıramadıklarımızdan mısınız?
Ordulaştırabildiklerinizdenim Sefer. Seni duymak için kulağa ihtiyacım yok.
Ah, bakın nasıl duydu? Nasıl duydu? Küçük sen söyle. Çiyan söylesin ortada ya.
Gözüyle.
Neden duydu? Göz, kalp gözü kızım ya. Açık araştırmacı olun ya. Kalp gözüyle duydu işte.
Kalp gözü.
Yok yok, sesin çok çıkıyor Sefer.
Oğlum! Oğlum! Kuzeyim sana bir şey olacak diye çok korktum annem. Oğlum!
Tamam Emine ya oğlan
Anne dur, sana bir şey olacak. Bak tamam.
Hiçbir şey yok. Oh maşallah, şükürler olsun ya.
Kuzey oğlum çok korkuttun bizi.
Evet.
Ah kardeşim, iyi misin? Geçmiş olsun. Vallahi patlamayı duyunca sütüm kesilecek sandım.
Patlama da nasıl oldu patlama? Kaç kişi yaralandı ha?
Evet.
Ne diyor? Ne diyor?
Şşş, Yıldız, bu beyin sarsıntısı falan mı geçirdi? Baksana, alık alık bakıyor ya.
Babacığım şimdi hani böyle patlama çok büyük oldu ya. Ondan dolayı böyle geçici bir duyma kaybı da oldu. Ne?
Duymuyor mu?
Biraz böyle denge kaybı da olacak ama geçecek yani, geçecek inşallah, geçecek yani, geçici bir durum.
Sonra duyacak mı?
İnşallah.
Geçici duymaya, geçici, geçici.
40 yıldır iki kere korktum. İlki bu benim bırakıp İstanbul'a gittiydi ya. O zaman çok korkmuştum. İkinci de bu. Şimdi...
Ay geldi. Yok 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 tamam.
Yani kardeş acısı çok kötü bir şeymiş. Gerçekten insan bu göğsün iki arasında şu göğüs kafesinin ortasına bir şey oturuyor ve kalkmıyor. <laughs> Çok kötü bir şey. Şu anda da hala <coughs> ağrı. Allah Allah. Bu niye geç bir saat? Anam.
Yok hocam ya, stres oldun ya sen, ondandır, bir şey yoktur.
Yok kız nesi? Haydi.
Bak şimdi ya, kalp kalp diyerek ilgiyi kendine toplama. Şimdi konumuz Kuzey ama.
Ah Nahide çok kötü. Her yerim uyuşuyor. Sol kolum sağ kolum her yerim uyuşuyor kız.
Abi iyi misin abi?
Oğlum ne yaptın? Bana randevu mu ayarladın öbür taraftan? Haydi. Haydi.
Kuzey! Ay doktor! Dur! Ay gitti hocam gitti! Ay doktor getir baba! Ay!
Ya panik yapmayın. Gider gider gelir o.
Nefes alıyor kız, nefes alıyor, korkma. Korkma, nefes alıyor.
Seferim. Hocam. Sana bir şey olursa ben ne yaparım ya? Aç gözünü. Evlat kızımız babasız mı kalsın? Sefer. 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 Sefer.
Oh.
Sefer. Sefer.
Nahide. Oh.
İyi misin kocam?
Oldu bana ya.
Küçük bir kalp krizi geçirdim kocam, bir şey yok.
Kızım televizyon falan ne?
Kalbini gösteriyor.
Haydi 20 mi atıyor kalbim? 20 diye.
Değil 20 değil.
Ha alttaki kalpmiş. Ay 20 ise çok kötü. 20 yani bitik bir kalp sayısı. Oh görüyorsun değil mi Nahide? Pampamın acısına dayanamadı kalbim diye patladı kalbim.
Ya sana bir şey olaydı. Ben sensiz yaşayamam. Evlat kızımız babasız yaşayamaz ki.
Saçma. Gel buraya, buraya, gel buraya. Saçma.
Bu ne ya?
Yok öyle bir şey yani. Bu yola biz beraber baş koyduk yani. Sen olmadan ben de devam etmem, ben olmadan sen de etme yani. Ama öyle bir şey olmayacak yani biz. Birbirimize emanetiz. Rahat ol yani.
Hastamız uyanmış bakıyorum.
Bir şey kim o ya?
Sefer Bey, nasılsınız?
Hocam tanıyamadım da herhalde ameliyatla alakalı. Hocam vallahi yani tam bilmeyeyim nasılım. Bir yerdeyim bir gökteyim herhalde gittim gittim geldim yani de geldim hocam buradayım sağ ol.
Serumlar yüzünden Sefer Bey, normal.
Kalkmasaydın neyse.
Bakalım. Parmağımı takip edin lütfen.
Tabii hocam.
Bu parmağımı Sefer Bey.
Hocam bu daha yakın ya bu daha iyi rahat geldi. Daha yakın.
Parmağımı takip eder misiniz lütfen?
Hocam o ters tarafından mı?
Sefer Bey, bu parmağımı.
Hocam Nahide verir misin parmağını tam? Ben hanımın parmağını takip ederim. Hocam oldu mu? Edebiliyorum sağ olun.
Güzel, teşekkür ediyorum.
İyileşecek değil mi? İyi yani. İyi bir şey yok.
Şimdilik her şey güzel gözüküyor.
Oh çok şükür.
Tıkalı olan damarına stent taktık. Kan akışının optimize olmasını sağladık.
Yani hayati bir tehlikesi falan yok değil mi?
Biz üzerimize düşen görevi yaptık. Bundan sonra işin büyük kısmı Sefer Bey'e düşüyor.
Bak Sefer görüyor musun? Bundan sonra stres, üzüntü hiçbir şey yok hayatında.
Ne yani başka bir doktora falan mı gideceğiz anlamadım ki.
Stres de önemli unsur tabii ki ama Sefer Bey'in geçirdiği kalp krizinin en büyük sebebi kiloları.
Ah.
Bak bir dakika şimdi hocam. Haydi. Kilo derken hocam ne kilosu ya yapmayın. Kilo değil o hocam hafif bir şişkinlik olabilir gaz var. Kesinlikle gaz var. Artı iri kemiklerim iri yani. Çocukluk dönemimde bile bütün hocam bütün arkadaşlarım iri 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 diye beni öyle çağrılırdım yani. Kemik iri benim.
Kolesterolünüz çok yüksek. Şekeriniz de üst sınırda.
Ah.
Eğer böyle devam ederseniz
Hocam ayarlayın bir şey lütfen.
ne olur biliyor musun? İkinci kez
Hocam.
bu şansı
Hocam.
yakalayamayabilirsin.
Ah, peki ne yapacağız?
<laughs> Yoksa başka bir doktor falan mı bulalım anlamadım. Başka birine mi gidelim diye yapıyorsunuz.
Eşinizin acilen diyet ve spora başlaması gerekiyor.
Nedir Nahide o mektup mu? Ne o?
Diyet listesi.
Sefer Bey, uzun yıllar sağlıklı ve sıhhatli yaşamak istiyorsanız bu diyete harfiyen uymanız gerekiyor.
Merak etmeyin doktor bey. O iş bende. Şu andan itibaren kontrolü elime almış bulunuyorum.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Oldu sağ ol.
Niye?
Nahide doktor mu kesin?
He doktor.
Böyle doktor mu olur ya? Mandrake gibi sakallar makallar. Böyle olmaz ki doktor. Bayağı tüysüz sakallı, presentable insanlar olur. Bu bildiğin böyle bir garip ya. Hiç gözüm tutmadı yani.
Ne bileyim ya, bu hastanenin doktoru olabilir yani. Sefer, ben şu andan itibaren senin sadece karın değilim. Kişisel antrenörün ve de yaşam koçunum. Neredeyim ben Nahide? Seni bir ay içinde filinta gibi yapacağım.
Oh. Soda falan var mı? Soda söylesene bana bir tane Nahide.
Soda yazmıyor listede.
Nahide sodadan ne olur ya? Asitli soda bir tane.
Liste dışına çıkmıyoruz. Yeter.
Ne yazıyor onda o kağıtta? Bakabilir miyim Nahide? Sağ ol.
Aa, çok güzel etmişim bunlar Hanife ya. Yani ağzım sulanıyor bakınca. Tereyağlı mı bu Hanife?
Tereyağlı tereyağlı mis gibi.
Oo, şuna bak, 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 bak. Gaz kaldıran vallahi bak.
Hı. Seferim? Sen niye yemiyorsun? Niye başlamadın? Hadi başla.
Neye başlayayım Nahide? Ha? Ortada başlanacak, yenecek bir şey mi var? Ne yapacağım? Buna mı başlayacağım? Bu benim dişimin kovuğuna gitmez ya.
Hocam diyet listende ne yazıyorsa ben onu hazırladım koydum önüne.
Haydi o doktor herhalde eksik neyin yazdı? Yani kaleminin tükenmesi, mürekkebi falan bitti herhalde. Böyle bir şey yazılmaz. Bir insan bunu yiyerek yaşayamaz. Bu yenmez zaten. Bu süstür bu herhalde. Süs falan mı? Bu ne bu ya bu?
Sefer, benim kafamın tepesine attırma. O kolesterol düşecek. Haydi, haydi. Başla önündekini yemeye.
Oh kulağıma. Oy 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 oy. Hanife. Bak görüyor musun nasıl uzuyor ha? Sefer. Peynirden bu, peynirden. Peynir böyle uzatıyor.
Ya şu babam yüz küsür yaşında adam bile mıhlamayı hiçbir şey olmuyor. Ayıptır ya.
Maşallah.
Ulan sen kendini ben de bir mi tutuyorum ben? Ben eski toprağım, eski toprak. Ben hiç kalp krizi geçirdim mi şimdiye kadar? Ha? Yok.
Neden?
Neden?
Çünkü ben sana her şeyin tazesini yedireyim de ondan. O tereyağını kaymağı kendi ellerimle yapayım canım. Yarasın yaşarım.
Sağ ol, eline sağlık.
Bak şu lafa bak, ben vermeyeyim sanki ya.
Anama bak ya. O da onun hanımı, sen de benim hanımımsın bak. Hanım hanım bak, hanım var, hanımcık var yani bak. Bak nasıl beyine bakıyor, senin bana bak. <laughs> Senin bana şöyle bak yani.
Vallahi Sefer, sen anan babanı tez vakitte öte dünyaya göndermek istiyorsa o onun sorunu, benim değil.
Hanife, şu kaymakla baldan versene.
Benim babam gitmez ya, nereye gidiyor ya?
Baba ama sen de yani haksız rekabet oluşturuyorsun, olmuyor ama.
Yarasın, kan olsun, can olsun yaşar.
Sefer, hocam haydi aç bakayım ağzını. Kan olsun, can olsun. Haydi canım, haydi, hadi, aç canım hocam.
Haydi ben kendim otlayabilirim, tamam.
Ya sen bana niye yükseliyorsun ki şimdi ya? Ben bu tabağı hazırlamak için ne kadar uğraştım biliyor musun?
Bu tabağı.
He o. Gram gram ölçtüm de koydum her şeyi.
Oo, nasıl uzuyor be. Vay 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 vay. Ne peyniri koydun buna?
Muhlama peyniri koydum.
Çok güzel.
Ya kusura bakmayın bak, saygım sonsuz, anamsınız, babamsınız da arkadaş eviniz 30 santim aşağıda. Gidin orada ne yapacaksanız onları orada sündürün ya. Kendi evinizi sündürün yani. Bu nedir? Kötüyüm, iyi, kötüyüm ya.
Bugüne kadar yediklerine say.
Vay be. Ben anlamıyorum, benim bünyem kime çekmiş ya? Şu bağıma baksana. İncecik, ince yaşar. Ne yese, ne yese hiçbir şey olmuyor adama. Anama bak, dal gibi, dal Hanife. Bir de bana bak. Ayı gibiyim. Ayı Sefer, gülmen ayı gibiyim ben ya.
Oy Sefer ya. Sen bebekken de böyleydin bilin mi? Ebe kadın karnımı gördü. Bunu ikiz sandıydı.
Kurtuldum ben.
Ana niye sakladın ya?
Neyi?
Niye böyle olduğumu anladım şimdi. İkizimi yedim değil mi? Ya lütfen saklamayın, başka türlü olmaz. İkizi herhalde uyurken falan yedim diğer ikizimi değil mi? İşte.
<laughs> Tövbe ya. Tövbe de oğlum, o ne biçim laf ya? Allah Allah. Bak bir şey diyeyim mi? İyice senin beynin yandı açlıktan. Saçma sapan konuş yine oğlum.
Ya pencere neyin mi açık? Buz gibi esiyor burası zaten. Acım, acı insan daha da üşür derler.
Sefer ne yaptın ya?
Oh!
Ay kocasını.
Baba. Ay
De görmüyor musun? Açlıktan elim ayağım tir tir titriyor ya. Gözlerim de kararıyor açlıktan. Kusura bakmayın, bana kızmayın lütfen. Elimde değil. Ben şuradan bir şeyler alıp temizlerim.
Tamam sen otur kocam, ben getiririm sana.
İyi, kalkamayayım da ayağa da kalkamayayım. Bez alıver oradan.
Ne yapıyorsun lan? Yok. Allah Allah. Baba
Çok ayıp ya.
Ay baba üstüne gelmedi değil mi?
Geldi, biraz yaktı.
Ama kocam tabağına hiç dokunmamışsın. Aç bakayım ağzını. Ay canım.
Nasıl tutmuş?
Hayırdır, kim ki o ya? Ne oluyor ya?
Kamer, ne oluyor kızım? Nereden çıktın sen? Balayınız erken mi bitti?
Kız damat nerede?
Ya adım atsın öyle damadın, olmaz olsun öyle damat.
Ne oluyor kızım? Kavga mı ettiniz yoksam?
Kamer'le kavga bile edilmiyor ki. Ya anlamadan dinlemeden insana saldırıyor hemen.
Oo, bunlar fena kapışmışlar.
Oğlum daha dün bir, bugün iki. Neyi paylaşamayınız acaba?
Vallahi benim tek derdim kocamla güzel bir balayı geçirmekti ama olmadı işte, zehir etti zehir.
Burnumdan getirdi balayını ana, burnumdan. Ya bir insan kocasını hiç mi dinlemez ya? Kime baktın, kimleydin, ne ettin, nereye gittin? Ya yetti ya.
Aman, klasik işte sarı çıyanın kıskançlığı. İnsan bu kadar da kıskanç olmaz ki ya.
Hı?
Seven insan kıskanır. Ecuk idare edeydin.
Ya neyini idare edeceğim o tatlı düşkünü sapık yer cücesine?
Kızım, Kamer, babanın yanında ne biçim konuşuyorsun kız?
Ne yapayım anne, doğruları söylemeyeyim mi? Hem babam da öğrensin damadım dediği herifin ne haltlar yediğini.
Anlat hele, ne yapmış bakalım bu yer elması?
Ya ne edeceğim? Alt tarafı kadının tatlısının tadına bakmak istedim, o kadar.
Ne?
Oha!
Yani baba tatlı derken günefe yapıyormuş kadın. Bir günefemin tadına bakar mısınız dedim. Ona baktım, bu kadar.
Sen şimdi gittin Hatay'ın künefesi için. O ordunun <laughs> tombul helvasından vazgeç lan. Salak, vallahi salak çocuk ya.
Ya kızım sen Poyraz'ı tanımayayım mı ya? O kibar bir çocuktur. Kibarlığından bakmıştır tadına.
Ya baba, insan balayında hiç başka bir kadının tatlısına bakmak ister mi Allah aşkına ya?
İnsan balayında kocasını terk eder mi hiç?
Kızım, sen böyle kocanla her kavga ettiğinde baba evine mi döneceksin?
Ne yapsaydım anne? Ne yapsaydım? O sapık yer cücesinin yanında mı kalsaydım?
Oğlum evliliğin ilk zamanlarında olur öyle yanlış anlamalar.
Sen azıcık alttan alacaktın, alttan alacaktın.
Alttan ala ala tepeme çıktı zaten. Ama yok. Bitti. Vallahi benden bu kadar.
Yok yok, yalvarsa da ayaklarıma kapansa da affetmeyeceğim onu işte. Affetmeyeceğim.
Ömer kızım, şimdi sen böyle sinirle söyleyin bunları. Sinirin geçince doğru kocan yanına.
Ne? O cırlayan, bana bunca laf eden kızın ayağına mı gideceğim bir de ben?
Tabii gideceksin ulan! Tabii gideceksin. O senin karın. Helalin senin. Git getir karını buraya. Hadi çabuk.
Ölürüm de gitmem.
Ölürüm de gitmem. Bir dakika, bir dakika ya. Siz beni bu evde istemiyorsunuz mu?
Ya isteyiz, isteyiz ama karınla birlikte isteyiz.
Öyle mi? İyi. Madem beni istemiyorsunuz, ben de istemediğim yerde durmam o zaman.
Madem öyle gidiyorum ben.
Nereye?
Abimin evine.
Ablamın evine.
Bağırma oğlum bak bağımlı yanında. Bağırma lan. Koltuğu falan. Kusura bakma baba.
Çok iyi ettin. Ben de atacaktım ama üşendim terliği almaya eğilip.
Onu anladım da attım ben baba.
Sefer ne yapıyorsun ya?
Uyuyor değil mi?